Merhaba çocuklar. Birinci sorumuz yukarıda verilen metinden hareketle aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi aslına bakarsanız birinci soruda bir Türkçe sorusu vardı. Size öğretilenin aksine soy gazların bileşik kurabileceğinden bahsediyor. Dolayısıyla işte yüksek basınç altında laboratuvar ortamında soy gazların bileşik kurabileceğini anlatıyor. Bu durumda verilen ifadelerden, verilen paragraftan soy gazların tepkimeye katılamayacağını konuşamayız. Birinci sorunun cevabı A olur. 2'de hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi baktığımız zaman demirin boyanması ile iç yapısı değişir ve paslanma olayı gözlenmez diyor. Yani demirin boyanması kimyasal bir değişim diyor. Fakat aslında yukarıdaki ifadede işte eğer şu mesela demir bir boruysa ben üzerine boya sürdüğüm zaman atmosferdeki oksijenle temasını kesmiş oluyorum. Dolayısıyla kimyasal bir değişim burada yok. Olay fiziksel değişimdir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorudayım. Şimdi Ali'ye verilen kart gümüşün kararması kimyasal. Veli'ye verilen kart solunum olayı kimyasal. Çözünme olayı fiziksel. Çürüme olayı kimyasal. Mumun erimesi fiziksel. Fotosentez kimyasal olaydır. Diyor ki her öğrenci elindeki bilgi kartını başka bir arkadaşının dolabına atacak. Kimse kendi dolabına kart atmayacak. Şimdi şu cümle ve şu cümle soruyu çözüyor arkadaşlar. Şimdi hiç kimse kendi dolabına kart atmayacaksa, Murat'ın dolabına atılan kartta fiziksel bir değişim varsa, şimdi fiziksel değişim kimde var? Murat'ta var ve Fatih'te var. Bakın sorunun gerisiyle pek ilgilenmiyorum. Şimdi Murat'ın dolabına atılan kart fiziksel değişim. Murat kendi dolabına kart atamayacaksa kim atacak? Fatih atacak. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Dördüncü sorudayım. İşte birinci grupta kimyasal değişim çoğunlukta. Bakın kimyasal, fiziksel, kimyasal, fiziksel, fiziksel ve kimyasal. İkinci grupta da fiziksel değişim çoğunlukta. Yani eğer ben bunları gruplara ayıracaksam <clears throat> ve gruplar doğru olacaksa çürüme olayıyla ne yer değiştirmeli? Bir saniye. Pardon, doğranma olayıyla haşlanma olayı yer değiştirmeli. Eğer domatesin doğranmasıyla yumurtanın haşlanması yer değiştirirse birinci grup fiziksel, pardon birinci grup kimyasal, ikinci grup fiziksel hale gelir. Bu durumda doğru cevabımız Bursa şıkkı olur.
Beşinci sorudayım. Çocuklar, sindirim olayı kimyasaldır. Bozulma olayı kimyasaldır. Sirkenin köpürmesi, kabartma tozuyla asit baz tepkimesinin yaşanması kimyasaldır. Biliyorsunuz kabartma tozu baz, sirke asit. Çözünme olayı fizikseldir. Hangisi dışarıda kaldı? Umay dışarıda kaldı. PDF'de 5. soru, pardon 6. soru tekrar 5 olarak alınmış. Bunu 6 olarak değerlendirelim. 6. sorudayız. Şimdi bize periyodik sistemde X, Y ve Z'nin yerini vermişler. X ve Y aynı periyottaysa katman sayıları aynıdır. Y ve Z aynı periyottaysa son katmanındaki elektron sayısı aynı olmalıydı. Fakat Y helyum olduğu için özeldi. Helyumun da diğer soy gazlar gibi son katmanında 8 elektron yoktu. Velhasıl X ve Y'nin son katmanındaki elektron sayıları eşit değildir. Katman sayıları eşittir. Y ve Z aynı grupta olduğuna göre benzer kimyasal özellik gösterir. Z en alt ve sağda olduğu için proton sayısı veya nötraldeki elektron sayısı en fazladır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 7. sorudayız. Periyodik sistemde yer alan bazı elementler. Bana özellikleri vermişler. Buradan hangisi doğru diye soruyor. Bakın K ametalmiş. Fakat metallerin yoğun olduğu kısımda bulunuyormuş. O zaman K bir kere hidrojen çocuklar. L de 3A grubunda bulunuyormuş. L'nin 3A grubunda olduğu, bakın L 8A'da, L'nin 3A grubunda olduğu şık A şıkkıdır. 8. sorudayız. İlk çalışmayı Döbereiner yapmış. Yanlış diyor. O zaman biz doğru demeliydik. Doğru olmalıydı. Cevabı yanlış diye değerlendiriyoruz. Yarı metallerin tamamının oda sıcaklığında katı olduğunu biliyoruz. Yanlış demeliydi. Doğru demiş. Yine yanlış olarak değerlendiriyoruz. Şimdi periyodik tablo artan atom numaralarına göre sıralandığında benzer fiziksel ve kimyasal özellikler tekrarlanır tabii ki. Bunu bize kim söylemişti? John Newlands söylemişti. Doğru demeliydi. Yanlış deyince biz de yanlış olarak değerlendiriyoruz. 8. sorunun doğru cevabı A şıkkı olur. Kimyasal değişim örneği istiyoruz. Ben biliyorum ki yanma olaylarının tamamı kimyasal, erime, hal değişimi fiziksel, parçalanma, vur kır parçala fiziksel, geri dönüşümle, yani parafin mumdur arkadaşlar. Parafin denen bir maddeden yapılır mum. Bu parafin ısı gördüğü zaman erir. Parafin ısı alındığı zaman tekrar kolayca donabilir. Yani erimiş parafinin yeniden mum olarak şekillendirilmesi tekrar fiziksel olarak değerlendirilir. O zaman poster için yalnızca bir numaralı ifade doğrudur derim.
Metallerden bahsetmiş, hangisi yanlıştır diyor. Baktığımız zaman A, B ve D şıklarındaki verilen ifadeler metaller için geçerlidir. Yalnız metaller ışığı iyi yansıttığı için mat görünümlü olamazlar. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkıdır.